Merhaba arkadaşlar, Ragıb Narin'le waffle yapıyoruz. Gelebilir.
Sonra kes.
Sen ben dedim ya sen bitir, ben son çileği mileği bir şey koyuyorum.
O zaman eldiven tak. Şu an yapacağız.
Sade dondurma ekleyeceğiz.
Evet. Ay ben niye bu kadar heyecanlanıyorum?
Hala Allah için heyecanlanmadan yap. Bir tane çilek koyacağım.
Beraber şöyle yapalım. Şöyle yapalım, çilek koyacağız.
Nasıl yapacağım?
Beraber. Tutun şöyle. Yapalım mı? Şöyle yapalım. Dur birlikte birlikte.
Başlayalım. Yaptım yaptım.
İki kivi.
Tabii ki çilek koyacağım. Bu ne? Ananas mı?
Bir kere de bir kere de şöyle.
Tamam mı? Başka söyleme.
Olabilir. <laughs>
Yap. Şöyle.
He. Ya.
Gel bir de gösterelim şöyle.
Bumerang gibi böyle. <laughs> Tamamdır.